Başladı.
Evet. Sırada Bershka. Bershka'dan ne varmış? Hello, this is for you. Share your look with Bershka style. Okay, hashtag var Instagram'da.
Evet.
Tamam. Yaşasın.
Bu da seninle güzel yürüyüşlerimizde sahil kenarında özellikle.
Tamam.
Görkem.
Bakalım. Açabilsem. Oo, wow.
Sadece telefon, cüzdan.
Wow. Bershka. Şöyle bir çanta çıktı.
Nasıl?
Wow, teşekkür ederim. Ay. Ben ne hediye alacağım acaba?
Tam cüzdan ve telefon için çok iyi değil mi?
Evet, çok iyi. Bunu ben sahilde beklemeyeceğim.
<laughs>
Bunu yarın büyük ihtimal.
Çok iyi değil mi? Üstü de şöyle.
Evet. Çok iyi ya.
Çok güzel duruyor. Rengini biliyorsun benim mavi olan düşkünlüğümü.
Mavi. Çok teşekkür ederim. Çok güzel.